Arkadaşlar merhaba. Bugün şans oyunları serimize devam ediyoruz. Dün söylediğim gibi bugün abys gem kıracağız. Bir arkadaşımız da o şekilde istemiş. 280 adet abys gem toplayacağız pazardan. Ben bunları toplayayım. Kırdırmak üzere görüşürüz. Arkadaşlar oyunun azizliğini uğradık. 200'den fazla çekilmiyor. Muhabbetini bilmiyordum ben. 280 tane alacaktım bundan. Şöyle oldu. 140 tane, 190 tane çektim. Sonra bir 90 tane daha almam gerekiyordu. Onu ben çekmişim pazardan. Fark edememişim çektiğimi. O yüzden böyle bir sıkıntımız oldu. Bunları 140 140 o şekilde kıracağız. Hatta 230'un yarısı. Şunları da hatta bankaya atalım. Hiç kafa yormayalım. 150, 160, 170, 185 tane alacağız sanırım. Alamıyoruz. Mükemmel bir atlayış. 185. Aynen. 185, 185 kıracağız. Yani bir de bankaya atıyoruz. Matematiğim bitti. 370 tane kıracağız. 185 diyorum. Üstüme alıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Kırdırmak üzere. Görüşürüz. Arkadaşlar geldim kırdırma yerine. Ben yavaş yavaş kıracağım bunları ya da hızlı hızlı kırarım bilmiyorum. Sizin canınız sıkılırsa ileriye doğru sararsınız. Ne çıktı ne etti en sona doğru. Çıkanları basacağız bunda. Buraya 25'e para harcadık. 370 taneye. Başlıyoruz. Priest PP Call. Güzel. Warrior'ları basacağız. Mage'leri, Priest'leri basmayacağız. Warrior. Mage. Keşke asas olsaydı bu. Devam ediyoruz. Water of Grace. Potları vesaire de hesaplamayacağım hiç. Direkt atacağım onları bankaya. Küçük potları satacağım. Küçülme topu atarsa güzel olabilir. 2-3 katını çıkarıyor. Israrla mage atıyor. Evet, devam ediyoruz. Bezoar. Bunları da bankaya koyacağım. İlerleyen süreçte belki JR vesaireye girdiğimiz zaman basarız bunları da büyümek için. Evet, hiçbir drop'umuz yok şu anda. Bronz Premium'dan kaynaklı mı acaba diye düşünmüyor değilim şahsen. Pot. Evet, bir daha pot. Her yerimiz pot oldu. Buradan silver bar almışlığım var. 100 tane 200 tane kırıyordum kimi zaman. Böyle canım sıkıldığı zaman çok fazla para harcamamak için. Silver bar aldım. Raptor aldım. MD aldım. IC aldım. Boost, BES aldım. Bakalım bu sefer bu kadar çok fazla Abyss Gem'den bir şeyler alabilecek miyiz? İnşallah alırız. Photon of Soul, Upgrade Scroll. Evet, kırdırmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, sıkıldığınız anda siz ileriye doğru sarabilirsiniz. Ne çıktı ne etti gibisinden. Şöyle bir üstümüzü açalım. İşe yarayacak bir tane çitinimiz var. Bunları direkt satarız. Hiç basmaya değmez yani bunlar.
Onlara basacağız diye güzel çitinlerimizi yakabiliriz. Biraz şanssızım ben upgrade konusunda. Evet, devam ediyoruz. Pot. Priest çitin ayaklık. Acaba onu bassak mı? Piyasalarına bakarız. Ona göre basarız ya da basmayız. İlk turumuzu bitirelim. Üstümüzde olacak sanırım birazdan. Evet, iki tane yerimiz kalmış. Seri seri kırmaya çalışıyorum. Elim bu kadar hızlı hareket edebiliyor sadece. Evet, son bir yerimiz. Oraya da bir raptor koymamız olmaz mı? Break a circle. Bezoar, evet. Çitin. Evet, bir tane çitin koyduk. Ben üstümü boşaltıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Çitinleri bankaya attım. Bu şekilde ayarladım üstümü. 123 tane kalmış. 185 tane vardı. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Evet. Tıklayamadım. Tıklayamadım. Potumuzu aldık. Yine pot. Bu pottan sıkıldım. Güzel bir drop alabilecek miyiz acaba? Water of Grace. Pot. Bir daha pot. Bir daha pot. Bir silver bar alırsak direkt başlığa yazıyoruz. Silver bar içerir. Abyss Gem Silver bar. Çok düşük bir ihtimal. Gold bar atma ihtimali de var. Eğer onu alırsak video içerisinde muazzam olur. Şu çitinimizi aşağıya alalım. Bunu basacağız büyük ihtimalle. İşte bu. Bak. Bunu arıyorum tane zamandan beri. Bu ortalama 150-200k civarı ediyor. Ben 68k'dan aldım bu şeylerin çoğunu. Abyss Gem'lerin. 2-3 katını çıkarıyor. 3 tanesine bedel yani, o şekilde söyleyeyim. Devam ediyoruz. Hiçbir şekilde yüzümüz gülmeyecek galiba bu Abyss Gem'den. Keşke kırmasaydım. NSK sana sesleniyorum. Sen kır dediğin için kırıyorum şu anda bunları. Yoksa Abyss Gem çok uğraştırıcı bir şey. Para bırakır bırakmaz orasını bilemiyorum. Videonun sonunda göreceğiz. Devam ediyorum arkadaşlar. Graham attı bak. Bu high class. Bu Raptor da olabilirdi. Devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Chitin Call güzel. Droplar güzelleşmeye başladı. Dünkü gibi Rogue'ye götlük alabilirsek eğer bizi birazcık sevindirir. Bir de 7'ye basarsak onun tadından yenmez. Bu arada arkadaşlar 31.5 M'ye sattım. Ne kadar para kaldı geldi üstüme bakamadım onu. Çünkü dışarıdaydım. Oturtmuştum çarı. Üstümü boşaltıp geliyorum hemen ben. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaç tane kalmış ona bakalım. 83 tane kalmış. İlk turda 185 tane kırıyorduk. Yüzünü halletmişiz. Ama herhangi bir drop'umuz söz konusu değil. Sadece çitin. Böyle bizi sevindirebilecek bir drop atsa çok güzel olur. Bir silver bar alsak aslında. Buraya ortalama 25M harcadım. Normalde 21M civarı olacaktı.
Yanlışlık yaptığım için bu şekilde oldu. Devam ediyoruz. Evet. Pot. Çılgınlar gibi pot düşürüyoruz. Videoyu kapatıp açmak yapsam mı yapmasam mı ama emin olamadım. Siz geçersiniz. İlerletirsiniz ileriye doğru. Sizden ricam. Daha yeni yayıncı olduğumdan kaynaklı bu tarz şeylere yavaş yavaş alışacağım. Bilmiyorum daha doğrusu nasıl yapılır, nasıl edilir. Durdurup açarım, problem olmaz ama arada bir şey kaçar, bir şey olur. O anları çekemezsem üzülürüm. Evet. Mage kolluk aldık. En çok ihtiyacımız olan bir parça. Bir SPP. Hiçbir şekilde bir şey atmıyor şu anda bize. Nasıl olacak bu durum? Hiçbir fikrim yok. DC Premium çekeceğim en sonunda. DC Premium'la şansın çok fazla arttığını inanıyorum ben. Gem kırarken bile. Abyss Gem olsun, diğer gemler olsun. Bayağı bir arttırdığını düşünüyorum. Hatta şu an Bronze Premium'u çekiyoruz. İlerleyen süreçte DC Pre çektiğim zaman DC Pre ile de deneriz bunları. Bronze Premium ve DC Premium arasındaki farkı SV'mizde bitiyor. 50K'ya SV almıştım. Evet. Pottan başka bir şey düşmüyor. Hadi lütfen. Bir high class ver, bir şey ver. Yanlış tıkladık. Çılgınlar gibi pot kasıyoruz. Pot ihtiyacı olan varsa buradan da potları verebilirim arkadaşlar. Gözlerim şeşpeş oldu yemin ediyorum. Ne kadar çok varmış burada. Arkadaşlar ben durdurayım. Güzel bir şey çıktığı zaman açarım. Ya da en son görüşürüz. Arkadaşlar bu turda hiçbir şey çıkmadı diyebiliriz. Bunları da satacağım. Hiçbir şey fayda etmez. Üstümü boşaltayım. Tekrardan kırmaya devam edeceğim. Kırdıktan sonra üstüm dolduktan sonra tekrar size göstereceğim. İlk partımızın son turunu bitirdik arkadaşlar. Gene kayda değer hiçbir şey yok. Diğer parti üstümü alıp devam ediyorum. Yine aynı şekilde üstümde olduğu zaman size göstereceğim ne atıp atmadığını. Arkadaşlar bu turu kırdık. <clears throat> 65 tane kırdık. Çitin helmet aldık. Priest göğüslük aldık. Asas göğüslük aldık. Bu bir para edebilir. Artı 7'si 12 mi 13 M civarı. Bunu basabilirsek eğer güzel olur. Diğer parta görüşmek üzere. Arkadaşlar dediğim gibi oldu. Silver bar aldık. Gösteriminde bu sırayı çok hızlı kırdırıyordum. Şöyle silver bar yazıyor. 10 M'mizi aldık geriye. 25 M para harcamıştık. 80 tane kaldı. Bir tane daha alırsak muazzam olur. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar üstümüzde oldu. Bir tane silver bar aldık. Bir de Priest kafalık aldık. Bunları çitinleri önce bankaya koyacağım. Burada da Crimson Helmet var ama hiçbir değeri yok bunun maddi olarak ya da başka bir şey türlü olarak. Bunları bankaya koyacağım. Diğer partta kırdıktan sonra tekrardan göstereceğim size.
Arkadaşlar son abys gemleri de kırdım. Totalde 370 adet kırdık. Dişe dokunur bir çitim vesaire bir şey yoktu. Bir silver bar aldık. Devam ediyoruz. 25 M harcadık buraya. Silver bar 10 M. Bizim basma paramızı çıkarır diye düşünüyorum. Şu kadar da çitinimiz var. Şu parçaları basmayı düşünmüyorum pek fazla. Basarken görüşürüz. Artı 3 yapınca açacağım videoyu. Evet arkadaşlar, hepsini artı 3'e bastım. Totalde 11 tane çitinimiz var. Hepsini basma kararı aldım kendimce. Çünkü çok az çitin olacaktı. Bakalım, basmaya başladık. Allah. İleri doğru gittik birazcık. 31 tane hakkımız olduğu için 31 tane kağıt aldım. Bittiği zaman basma hakkımızın da bittiğini öğreneceğiz. Takır takır geçiyor. Hayırdır inşallah derken yandı galiba. Yanmadı. Evet, basıyoruz. Evet arkadaşlar. İlk 100 sıra artı 4 oldu. Şunlar da artı 4 oldu. 2 tane artı 3'ümüz kaldı. Basma hakkımız bitti. Relok atıp geliyorum hemen. Arkadaşlar 20 tane daha aldım. Middle class kağıdı. Devam ediyoruz. Bu %100 yandı. Geçme gibi bir şansı yok. Şunu ortaya koyuyorum. Bu çok tehlikeli. Saldım. Sanırım geçti. Hadi süpersin. Artı 5'e deniyoruz. Bunlar çok önem vermediğim için birazcık hızlı gidiyorum bunda. Hepsi yanarsa dururum ama yavaşlarım. Bastık. Evet, güzel. Artı 5'lerimiz geliyor şu anda. Yandı diyecektim, geçmiş. Güzel. Şunu da şurada basıyorum. Bu yanda. Evet. Gördüm çünkü yandığını. Şurada basıyorum bunu. Bu da yandı. Yok, geçmiş. Harika. <clears throat> Devam ediyoruz. Yeni yemek yedim. Boğazım birazcık gıcık yaptı. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bastık. Bu kesin yandı. Evet. Şimdi ayaklığımızı basıyoruz. Şuraya koydum. Sen geçersin. İşte güzel. Seni şurada basıyorum. Senin geçmen lazım. En çok para eden sensin. Uhu, kırmızılığa bakar mısınız? Hadi bir sarı göreyim. Basacağım, bastım. Sanırım geçti. Yes. Şimdi 3, 4, 5, 6, 7. Bir tur daha basabiliriz. Bunu hızlı bir şekilde gönderiyorum. Geçti sanırım. Evet. Artı 6 oldu. Bunun da peşinden hızlı bastım. Artı 6 oldu. Bu sarılığı yakalamışken bir tane daha saldım, yandı. Evet, yavaşlıyoruz arkadaşlar. Gaza geldik bir an.
Kırmızı sarı kırmızı sarı sallık. Sanırım yandı. Öyle gördüm. Evet. Olsun. Bunu basıyoruz. Bastık. Artı 6 oldu. Şunu şurada basıyorum. Bastık. Keşke birazcık bekleseydim. Takır takır atınca takır takır yanıyor arkadaşlar. Evet, bunu artı 6 yapmamız lazım. Kırmızı geçmeseydi basıyordum tam. Bastık. Of, yandı sanırım bu. Diyoruz. Evet. En istediğimiz parça, bir tane olan parça yandı. İki tane alıyoruz. Bunlar çok önemli değil. Geçti, geçmedi. Bir şey diyemeyeceğim. Kesin geçer. Biliyorum. Ben bu işi artık öğrendim. Bunun da yüzdesi yüksek. Geçme olasılığı. Bunu da bastık. Bu da geçti. <clears throat> Bu yanacak. Bunu da... Ay. Niye koyamadım? Koyuyorum. Bunu da bastım. Bu da geçti. Aga ne yapıyorsun? Aklımız gitti ya. Göğüslük geçeli ne vardı ki sanki? Arkadaşlar şimdi şöyle bir hesap yapalım. Şimdi Priest göğüslük 2'deyim şu anda. Bulmam ama gördüm. Buldum. Abicim hiç durmayın. Tıklayamıyorum sana. 5M 980K. 6M. 5M buna desek. 6M buna desek. 11M. Mage 7 göğüslük bakalım. 11M o şekilde geldi. Evet, gördüm sanki şurada. Artı 7 bu, artı 7. 5M'de buna yazdığımız zaman 16M yapıyor. Bir adet de silver barımız var. 26M yapıyor. <clears throat> 26M. Şu anda gelirimiz var. Biz buraya 25M harcadık. Fakat basma itemleri vesaire düşmüştü. Upgrade scroll'lar vesaire. Onları da kabataslak hesaplayayım. Tam olarak ben size anlatayım ne olduğunu. Arkadaşlar hesapladım. <clears throat> Ne çıktığını. Ne kadar kar ettik ya da zarar ettik. Silver bar güzel oldu. Silver bar çıkmasaydı şu an tamamen batmıştık diyebiliriz. Çok büyük bir meblağla bir şeyler yapmıyoruz ama bizim için değerli ufak meblağlar da olsa. 25M abys gemleri harcadık. Hatta 26M de diyebiliriz ona. 6M middle class'lara gitti. Basma kağıtlarına. 31M giderimiz oldu bizim. Silver bar'ı gelirimize geçersek. Silver bar 10M.
Crimson Robe artı 7 5M. Priest Pauldron artı 7 5M. Chitin Gauntlet artı 7 6M. Burası 26M yapıyor. Upgrade Scroll çıktı. Biliyorsunuz Raptor vesaire High Class'ları artı 3'e kadar çoğunlukla ben onunla basıyorum. <clears throat> 2.5M o yapıyor. Küçülme topu da 11 tane vardı. 100K'dan hesap edersek 1.1M de o yapıyor. Gelirimiz 29.6M. Yani burada bir M'lik, 1.5 M'lik bir kaybımız söz konusu. Bir arkadaşımız Raptor dener misin demişti. Basarsan iki katı kar edersin demişti. Hep o materyalleri toplayacağız. Kabataslak bir bakayım fiyatlarına. Ona göre tekrardan görüşmek üzere. Arkadaşlar HEPA deneyeceğiz. Hakan Er Yılmaz adlı abonemiz. HEPA denersen böyle böyle kar edersin, böyle böyle kar edersin dedi bize. Bizim aklımıza girdi. Buraya 35'en para harcadık. Bakalım bir şey alabilecek miyiz? Bu zaten bende vardı. Bunları pazardan çektim. Bir de pahalı fiyatı çektim sanırım. Pazar sayıcı almamız lazım acilen. Evet, deniyoruz şu anda. Şuna basıyorduk sanırım. Yes. Raptor koyuyoruz. Şimdi en ucuzdan pahalıya doğru gidelim. 2 en ucuzdan koyuyoruz. Bir en pahalı koyalım. 5. Bir ucuz diyelim. 3. Bir de 4. Çıkarsa artı 6'ya kadar basacağız. Ne kadar şanslıyız, ne kadar şanslı değiliz bilmiyorum. Saatimiz şu an 19.45. Lütfen lütfen. Cam bardak olsun lütfen. Bize ver bunu. Vermezsen videomuzu burada sonlandıracağız. Hadi bize biraz daha şanslarına. Herkes el yukarı kalkınca bir şey yapınca veriyor gibisinden şeyler söylüyordu. Eğildiği zaman basacağım arkadaşlar. <clears throat> Basamadım. Heyecan yaptım. Bir daha. Evet. Eğilmelisin şu an. Önümde eğil. Şozin. Bastım. Geçti ya da yandı bilmiyorum. Yandı. Hakan bitirdin bizi. 35 M'mizi harcattın. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma yorum yapıp, abone olup beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. İyi akşamlar diliyorum herkese.